Merhaba arkadaşlar. Bugün A V M'ye gideceğim. O yüzden birlikte hazırlanalım. Şimdi yüzümü yıkayacağım. O yüzden saçımı toplayacağım. Bu arada yüzümü yıkamak için ben bunu kullanıyorum. Aromer'in. İnşallah <laughs> doğru okuyorumdur. Böyle bir köpüğü. Çok güzel bence. Bütün yüz tiplerine de uyduğu söyleniyor ama benim yüzüme her şey olmadığı <laughs> için benim yüzüm tık değişik. Bu çok iyi. Ben bunu çok seviyorum. Öneriyorum size de. Ben yüzümü yıkayıp geliyorum. Yüzümü yıkadım arkadaşlar. Şimdi dişimi fırçalayacağım. Ondan sonra da biraz bakım yapacağım. Yüzüme tonik olarak bundan yapacağım. Centella'nın ton-, toner, tonik işte. <laughs> Bundan süreceğim. Bu da çok iyi. Ben bunu hep kullanıyorum. Zaten <laughs> yarısını bitirdim. Bu da iyi geliyor. Bir de çok az şundan süreceğim. Şöyle Bulgar kremi diye geçiyor. Bu da her şeye işe yarıyor. Yarıyor. Ha, doğru söyledim değil mi? Şöyle içi. Yüz bakımım bu kadardı. O zaman şimdi kıyafet seçelim. Arkadaşlar şimdi üstüme şunu giyeceğim. Böyle siyah bir kot.
Ne oluyor be? Sonra şöyle bir lacivert kazak giyeceğim. Şöyle. Sonra ben bunları giyip geliyorum. Arkadaşlar ben giyindim. Böyle oldu. <laughs> Altım gözükmüyor ama. Şöyle. Böyle oldu. İyi bence. Şimdi azıcık saçıma bakacağım. Saçıma ne yapsam bilmiyorum. Şimdi aklımda şey var. Belki bandana takarım. Şöyle pembe diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle öyle yapacağım. Önce şu kolyeyi takmak istiyorum. Şöyle. Yıldızlı. Aslında bu takılıydı. Bir tane daha takılıydı ama çok karışıktı. O yüzden çıkardım hepsini. Böyle ayrı olarak şimdi takacağım. Böyle oldu. Aynı boyutlu oldular çünkü ben bir tık şey yaptım. Yakından taktım. Ama olsun yani, o kadar da kötü durmuyor bence. Şunu öne çıkaralım ama. Böyle güzel durdu bence. <clears throat> Şimdi biraz saçımı tarayacağım. Arkadaşlar bu arada ışık çok az gerçekten. Şu anlık ışığım yok. Odamdaki ışık da çok loş bir ışık. Ama yakın bir zamanda çözmeye çalışacağım bunu. Saçımı taradım. Şimdi bandana mı taksam acaba? Taksam güzel gözükür mü? Onu da bilmiyorum. Arkadaşlar saklama alanım doldu. O yüzden kesildi video. üç saattir onunla uğraşıyorum. Çok kötü bir şey yani. Ben bir de galerimde siliyorum ve onlar geri geliyor. Anlayamıyorum ne olduğunu. Neyse bunları takmayı deneyelim. Ay. Şöyle. Tabii ki de böyle kalmayacak. Azıcık düzelteceğiz. Bence çok fena olmadı ya. Bence idare eder, böyle dursun bence. <clears throat> O zaman şimdi biraz makyaj... Ay <laughs> çok üste çıktım. Biraz makyaj yapacağım ama onu ışık olan yerde yapacağım. Şimdi biraz makyaj yapacağım. <clears throat> İlk önce kaşlarımı sabitleyeceğim bununla.
Ben peçeteyle bunun bir tık fazlalığını alıyorum. Çünkü çok fazla olunca böyle çok şey <clears throat> hem olmazsa falan çok sert kalıyor. O yüzden onu sevmiyorum. Biraz alıyorum o yüzden fazlalığını. Oy. Böyle oldu. Şimdi çok az şundan süreceğim. Bütün yüzüme <laughs> sürmeyeceğim. Çok az. Nokta nokta sürüyorum ben bundan. Şöyle şöyle yani minik minik. Elimle dağıtacağım. Çünkü süngerle falan dağıtınca direkt emdiği için. Ben bunu dağıtıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi dağıttım. Biraz kuru olduğu için benim yüzüme Romance Cushion'la şey yaptım. Romance Cushion normal e, çok kalın olmayan yani sadece parlaklık veren bir şey. Böyle oldu. Kapağını kapayacağım şimdi bunu. Şimdi ne süreyim? Şimdi biraz bundan süreceğim allık olarak. Bunu hemen dağıtmazsam direkt orada kalıyor, sonra çıkmıyor. Biraz bekledim, bakın nasıl kaldı orada. Çok uzun süredir ben allık sürmüyordum diye hatırlıyorum. Çünkü ne bileyim elime gelmiyor direkt. Sonra <laughs> ruh, ruhsuz gibi geziyordum. Böyle oldu. Çok abartmadım, bence oldu. Biraz dudağımı çerçeveleyeceğim. Emily'nin iki yüz on bir numarasıyla. Bundan çok sürmüyorum. Ben dudak çerçeveli, çerçeve, çerçevelemeyi ha, <laughs> sevmiyorum. Çünkü bilmiyorum, bana çok olmuyor gibi. O yüzden dudağıma, dudağımın renginin yakın olanı seçtim. Türkçe unuttum artık, yapacak bir şey yok. Şöyle yani. Bir de bunu dağıtıyorum sonra. Çok olunca bana yakışmıyor bence.
Şu kadar yeter mesela. Sadece bir renk katsın diye sürüyorum bunu da. Gloss'u en son süreceğim. Sonra yapışır falan. Şimdi Romand'ın şu paletindeki şu beyazla highlighter yapacağım. Çünkü tam highlighterlık bir renk. Çok güzel. Çok fazla simsim de durmuyor. Çok belli olmuyor ama. Yine de sürüyorum. Güzel duruyor ya. Ay. Sonra şu koyu rengi var ya, onu biraz şuralara koyuluk katmak istiyorum. <clears throat> Şöyle mesela. Çok belli olmuyor ama. Yeter bence. İyi duruyor. Eyeliner gibi yaptım onları biraz. Şimdi maskara olarak bunu süreceğim. Maybelline'in Bubble maskarası. Ay, burama geldi. Neyse, ben bunu sileceğim. Böyle oldu. Göz pınarlarımı sürmeyi unuttum şeyi. Beyaz siyah. Şimdi biraz süreceğim. Belli oluyor mu ki? İdare eder bence. Tamam ya, oldu bence. Şimdi biraz kulak çubuğumu ısıtıp şu bulaşan yeri sileceğim. Çok kötü duruyor çünkü. Gözüküyor ama hala. Tamam, oldu bence. Şimdi Romand'ın sıfır birini süreceğim.
Bu da böyle durdu. Güzel oldu bence. Makyajım böyle oldu. Arkadaşlar şimdi parfüm falan sıkacağım. Ondan sonra montumu giyeceğim. Ondan sonra hazır olurum herhalde. Arkadaşlar kemer takacağım şimdi. Böyle arkadaşımın hediye ettiği bir kemer vardı böyle. Bunu takacağım. İlk defa deneyeceğim. Çünkü aşırı fazla kemer takmıyorum ama deneyeyim dedim yani, neden olmasın. Şuradan da. Ay siyah siyah hiçbir şey görmüyorum arkadaşlar. Kör oldum. Güzel oldu ya, böyle minik. Tatlış duruyor. Hiç yoktan iyidir. <clears throat> Şimdi parfüm sıkacağım. Şu anlık hazırım. Şimdi montumu giyeceğim. Böyle. Böyleyim, hazırım. Arkadaşlar şimdi hazırım. Çıkacağım birazdan. Böyle videoların devamını istiyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Görüşürüz.